Camide imam, dışarıda rockçı. Hatta grubu bile var. Ahmet Muhsin Tüzer Sultanahmet Camii'nde imamlık yapıyordu. Romanyalı bir Hristiyan olan Oana Mara ile tanıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da evlendi. Bir süre sonra memleketi Kaş'taki Nasreddin Camisi'ne imam olarak atandı. iki bin yılında imamlıktan istifa edip ticaret yapmaya başladı. iki bin on yılında tekrar mesleğine döndü. Tüzer, Kaş'ın Pınarbaşı Köyü Camisi'nde göreve başladı. Ancak asıl mesleği imamlık olan Tüzer tam bir rock tutkunuydu. Erkin Koray'ın eski gitaristiyle tanıştı. Firak adlı grubu kurdu.
Bir müminin, bir imamın gerçekten artık sadece kendi bulunduğu mahalle, köy, ilçe, şehir değil, Türkiye değil, hatta dünyaya artık bir takım hizmetler götürmesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Ahmet Muhsin Tüzer, rock ve tasavvuf müziklerini birleştirerek farklı eserlere imza atmayı planlıyor.
Rock müziği ve tasavvuf müziğini e, harmanlayarak, birleştirerek, tabiri caizse evlendirerek biz çok farklı, çok güzel eserlere imza atabileceğimizi gerçekten e, planlamaya başladık.
Tüzer'in eşi Mara ise oluşumdan mutlu.
Rock mı olsun, pop, opera, türkü hiç önemli değil. Onlar sadece isimleri. Bana göre amaç çok önemli. Ne için yapılıyor? Ben çok mutluyum yani.